Merhabalar, bugünkü konuğumuz temel e, kripto para eğitmeni Furkan Barış Kara. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Sizler?
Teşekkürler. E, biliyorsunuz artık gündemde en fazla konuşulan, aranan kripto paralar nedir, ne, ne değildir? Herkes bunu sorar oldu.
Evet.
Bununla alakalı size çok kazık sorularımız var.
Memnun olurum. Zor soru istiyorum.
Hocam bunun kitabını da yazdınız. Hocamın e, bu şekilde bir kitabı var. A'dan Z'ye kripto para diye. Bunu da buradan göstermiş olalım hocam. Hocam kripto para basit olarak nedir? Nasıl çıktı?
Kripto para basit olarak bir dijital para. Yani internette kullanılabilecek bir para. İnternet olan her yerde kullanabileceğiniz bir para birimidir. En basit haliyle. Dijital bir kod satırından bahsediyoruz burada. Zaten uzun zamandır para kredi kartlarıyla, banka kartları aracılığıyla zaten dijitalleşmişti. Bunun artık kartlar da olmadan internet üzerinden kullanımını sağlayan yepyeni bir para formu diyebiliriz. Para diyoruz ama tabii bizler para diyoruz buna. Henüz dünyada resmileştiği bir statü yok.
Nasıl alınıyor hocam? Nasıl satılıyor? Bunu nereden ediniyoruz?
Evet, şimdi kripto para borsalarından alır, alınır e, kripto para. Dünyada e, üç bine yakın kripto para borsası var. Bunların içerisinde en büyükler var. E, borsalara bulunduğunuz lokasyondan, işte Türkiye'den ya da Amerika'dan, herhangi bir ülkeden, bulunduğunuz yerden, bulunduğunuz ülkeye kayıtlı olan borsaların internet sitelerine girerek orada varlıklarınızı takas etmek suretiyle satın alabileceğiniz bir dijital varlıktır. Borsalar aracılığıyla bunu sağlayabilirsiniz.
Hocam kripto parayı ben almak istesem nasıl alacağım bunu?
Kripto paraları bütün borsalardan satın alabilirsiniz. Dünyanın birçok ülkesinde birçok borsa var ve dünyada yaklaşık olarak dokuz bine yakın kripto para var. Bu kripto paraları bu borsalara girerek mevcut elinizdeki rezerv paranız, dolar, Türk lirası, riyal, sterlin neyse onunla takas etmek suretiyle kripto para varlığına sahip olabilirsiniz borsalardan.
Türk borsasında da var.
Türkiye'de de ortalama kırka yakın borsa var. Bunların içerisinde çok güçlüler, çok büyük firmalar da var. İrili ufaklı birçok borsadan kripto para satın alabilirsiniz. Evet, Türkiye'de de var. Yani bu oyunun aslında en büyük oyuncuları borsalardır.
İlk girenler kazandı, bayağı bir kazandı diye böyle kulaktan kulağa geliyor. Bak çok kazanmış diye.
Tamam.
Peki siz nasıl girdiniz hocam bu borsaya?
Şimdi önce ilk girenler çok kazanıyor olayını bir açıklık getirelim. Şimdi bir ürün üretildiği zaman o ürünün Alıcısı ne kadar fazla olursa ürünün değeri o kadar artar. Dolayısıyla arz talep ilişkisinden biliyoruz bunu zaten. Bir ürün yeni çıktığında bir birimken onu aldığınızda ve bunu milyonlarca insanda almaya başladığında bu artık bir birim kalmıyor. Artık üç birim, beş birim, on birim oluyor. Dolayısıyla ilk alan kişiler o yüzden bir birimden aldığı için burada çok yüksek bir kâra geçmiş oluyorlar. İlk alanlar kazanıyor olayı böyle. Benim nasıl girdiğim, benim e, sektöre girişim çok enteresan bir hikayedir. E, benim asıl mesleğim radyo, televizyon, sinema. E, bir reklam ajansım vardı. E, reklam filmleri çektiğim bir ajansım vardı. E, Türkiye'de hizmet veren bir kripto para projesi benden bir reklam filmi talep etmişti. E, ben de hatta o zamanlar ya acaba benim paramı Türk lirası mı verecekler? İnşallah Türk lirası verirler. Yani ben anlamam böyle bitcoin bitcoin inşallah <laughs> diyordum.
Bizim gibi.
Evet. Yani bugün e, bizi izleyen birçok kişi gibi belki de ben o zaman öyleydim yani. Hiç bilmezdim. Girdiğim ofisin duvarında bitcoin yazıyordu, blockchain yazıyordu. İlk önce biraz korktum. Hatta şöyle söyledim, yani ben buradan iş almayayım ya, bu adamların ne yaptığı belli değil.
Gayri yasal bir iş gibi geliyor.
Evet, yasa dışı gibi bir şey zannetmiştim, korkmuştum. Ama oturup konuştuğum beyefendi bana çok samimi geldi, çok iyi niyetli geldi ve e, gerçekten kripto paranın temel hatlarıyla bana açıklamalarını yaptı. Ve bu, bu bana mantıklı geldi. Tabii ki kripto para almak için değil, onların işlerini yapmak için henüz düşünüyorum, daha karar vermedim. İşlerini yapmaya bile çekiniyorum. Çünkü Türkiye'de aslında dünyanın birçok ülkesinde şöyle bir algı var. Kripto para yasa dışı paradır. Kripto para kara paradır. Kripto para kumar parasıdır. E, kripto para e, etik olmayan her yerde ismi geçmiş bir paradır diye maalesef bunun imajı çok kötü. E, Türkiye'de de durum böyle. Ancak bunun bir bilim olduğunu öğrendik. Bir kriptografiyle yazıldığını ve artık yeni dünya düzeninde yapay zeka robotların kullanacağı paranın bu olduğunu öğrendik. Aslında korkulacak bir şey yok. Korkacağımız şey sadece şu: bilmemek. Cehalet sizi her türlü riskle karşı karşıya getirebilir. Bildiğiniz bir şeyden de korkmazsınız. Bizim Türkiye'de, bizim toplumumuzda kripto para dendiği zaman insanların korkularının arkasında yatan şey kripto parayla ilgili hiçbir şey bilmemeleridir. O gün ofise gittiğimde bana kripto parayı temel olarak anlattılar. Ee, Ben tabii ki yine de anlamış olsam dahi ilk yaptığım işin parasını Türk lirası olarak aldım. Ee, Daha sonra aynı projeye dört beş reklam filmi çektim. Sonra kendimi o coin'in içinde buldum. Ve oraya bir miktar yatırım yaptım. E, Yatırımım kaldı. Daha sonra kendileriyle çalışmamız bitti. Ben onlara ürünleri teslim ettim. Bitti. Aradan yedi sekiz ay geçtikten sonra oradan bir miktar coin almıştım. Dur bakayım ne oldu?
Gibi bir baktım. Aslında biraz haberlerini de duyuyor idim. E, çok yüksek bir meblağ olmuş. E, çok yüksek, bugün hatır sayılır bir rakam.
Rakam vermeyelim hocam.
Rakam vermek istemedim açıkçası. <laughs> Evet, biraz sıkıntılıyım <laughs> maalesef o konuda. Ondan sonra işte hayatımızın, şükürler olsun ekonomik anlamda hayatımızın büyük bir bölümü değişti. Gidişatımız değişti. Hedeflerimize, işte yolumuzda elimiz çok güçlendi. Ama her zaman aynı insandık, şükürler olsun. Bugün de aynıyız, hep aynıyız ama tabii ki hedeflerimiz değişti. Biraz daha büyük şeylere gözümüzü diktik. Daha büyük hedefler, daha büyük amacımızda daha kolay yol alabilecek ekonomik özgürlüğe ulaştık ve sonra ben kripto para bilimine biraz daha eğildim. Hem blockchain teknolojisini hem kripto parayı, kriptografi bilimini biraz daha inceleyip işte bu kitabı yazdım ve artık bunu insanların doğru anlaması için kendime bir misyon edindim. Kripto para bir dolandırıcılık aracı değildir. Kripto para bir mağduriyet aracı değildir. Blockchain teknolojisi yeni dünya düzeninin en önemli teknolojisinin altına, üstüne inşa edilmiş bir paradır kripto para. Dolayısıyla insanlara bunun doğru anlaşılması için yaklaşık olarak bir yıldır, bir on beş aydır mücadele ediyorum. Bunu anlatıyorum insanlara. Kripto para nedir? Blockchain teknolojisi nedir? on beş aydır bunu anlatıyorum insanlara. Bu şekilde bir hikaye, benim başlangıcım böyle oldu.
Peki hocam, e, ilerleyen dönemlerde belki elli yıl, yüz yıl para dediğimiz şey görünürde bir şey olmayacak gibi değil mi?
Yani evet, öyle görünüyor. Yani şimdi zaten aslında bu çok büyük bir fotoğraf. Gökhan Bey, baktığımız zaman aslında nesneler azalıyor gittikçe hayatımızda. Nesneler azalıyor, artık dijital ortamlara doğru geçiyoruz. İnsanlar artık işte ben bunu böyle yorumluyorum. üç D gözlükler çıktığı zaman yeni yaşamlar artık orada olacak diyordum. Sanırım on yıl olmadı üç D gözlükler çıkalı.
Evet.
on yıl olmuş mudur? Belki o kadar, en fazla. Bu çıktığı zaman bir şey gelmişti benim aklıma da. Yani galiba artık oralarda yaşayacağız. Sanal bir dünya, dijital bir dünya. E, bu bir belki komplo teorisi gibi olabilir. Ancak bize yapay zeka Sofia, Sofia bunun bir komplo teorisi olmadığını gösteriyor. İnsansı yapay zeka Sofia çok önemli bir buluştur, çok önemli bir bilimdir. Geleceğin teknolojilerinde paranın olmayacağını artık net, kesin bir dille ifade edebiliriz. Belki yakın zamana kadar bu kadar kesin konuşamıyorduk. Ama şu anda görüyoruz ki galiba artık para e, tarih olacak. E, Lidyalılardan bu yana gelen bütün o formların dışında çok yepyeni bir formla karşı karşıyayız. E, dijital kod satırı.
Bir yazılım teknolojisiyle üretilmiş bir para. Yani Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın bastığı ya da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bastığı değil de bir dijital teknoloji, bir yazılımın ürettiği ve yazılımın üretip belki çok daha yakın bir zamanda yazılım insanlarının çoğunlukla kullanacağı bir paradan bahsediyoruz. Tabii konu bu, bu derinliğe ulaştığında ya, çok da rahat konuşamıyoruz. Yani insanlığın nelerin beklediğini bilemiyoruz. İnsanlığın bu konuda en önemsediğim şeylerden biri bilinçli olması. Bilinçli olması, bilgili olması çok önemli. Eğer bilgiyi yakalayamazsak, ki şu anda bilgi çok hızlı ilerliyor, çok hızlı. Bilgiyi yakalayamazsak sanırım o bilginin altında insanlık azalacak ve belki de artık yok olacak, bilemiyorum yani.
Vallahi hocam öyle bir sordunuz ki ne sorayım <laughs> diye bekledim ama şeyi çok merak ediyorum da bu e, insanlar döviz, altın belli bir dönem sürekli bu işlere yatırım, bunlara yatırım yaptılar. Ama şu anda en fazla aranan, sorulan sorular işte kripto para, hangisine yatırım yapalım? Size ne gibi sorular geliyor bunun içerisinde?
Bana en çok, evet size sizin biraz önce söylediğiniz gibi bana da en çok neye yatırım yapalım sorusu geliyor. Aslında şu soruyu daha çok isterdim güzel ülkemde. Furkan Bey, nedir bu kripto para? Bize biraz anlatır mısınız? Bu soru benim için daha kıymetliydi. Bu soruyu insanların sormaları için çok mücadele ediyorum. Ama en çok gelen soru şu oluyor. Neye yatırım yapalım? Şimdi bilmediğiniz bir şeye yatırım yapmanızı tavsiye edemem ki size. Önce bunu bilmeniz gerekir. Şimdi kripto parayla ilgili bana bir soru soruyorlar. Kripto paranın ne olduğunu bilmiyorlar ama neye yatırım yapalım kısmını soruyorlar.
Evet.
Çok enteresan bir durum. Gökhan Bey, bakınız bu örnek bizim coğrafyamızda, bu sadece bir kripto para örneği. Bizim coğrafyamızda bakış, mentalite hep bu şekilde oldu. İnsanlar bir şeyin önce para kazanma tarafına eğildiler. Halbuki bu çok temel bir prensiptir. Bir şeye eğilirken ilk önce onun ne olduğunu öğrenirsiniz. Bu nedir? Sonra ikinci aşama belki nasıl para kazanılır? Değil mi? Ama e, maalesef bizde birçok konuda da olduğu gibi kripto parada da mağduriyetler bu yüzden yaşanıyor. Onu da söyleyeyim. Gel şu kadar para ver, sana şu kadar para kazandıracağız diyenlerin peşinde koşanlar hep mağdur. Çünkü neye para yatırdıklarını bilmiyorlar. Ben de bunu hep şöyle nitelendiriyorum. E, diyorum ki bilmediğiniz bir konuya para yatırmışsanız onu kaybetmeye mahkumsunuz. Bilinçli olduğunuz zaman inisiyatif sizde olur. Çünkü bilginiz vardır ve inisiyatif alır, yatırım yaparsınız. Ama bilmediğiniz bir şeye yatırım yaptığınız zaman kusura bakmayın ama orada mağduriyet hem kaçınılmazdır hem de müstehaktır. Bu benim fikrim yani.
Bununla ilgili dolandırıcılık siteleri, e, coin üretmeler hepsi var değil mi hocam şu anda?
Çok var. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Bu güzel bir soruydu. İnsanlar şu anda şunu söyleyebilirim. Bu biraz bu biraz e, ürkütücü gelebilir. Gerçek bir veridir bu. E, Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde e, on tane coin bahsinin mevzusunun maalesef ki sekiz tanesi dolandırıcı. Bu çok üzücü bir veridir. on coin e, projesi ya da on kez coin zikredilmişse bunun sekiz tanesinin neticesi mağduriyetle sonuçlanıyor. O yüzden bu kitaptaki arzum da buydu. Benim bugünkü kendi üstüme vazife ettiğim misyonum da budur. Ben bunu hep herkese anlatmayı istiyorum. Ne olduğunu bilmelerini istiyorum. Bundan bir kazancım yok. Benim en büyük kazancım bundan insanlığın bu konuda bilgi sahibi olması. Çünkü birisi bilgi sahibi oluyor ve o bilgisiyle gidip bir şeyler yaptığında neticede bana ya teşekkür ediyor ya dua ediyor. Bu benim için büyük bir kazanım. Ancak sormadıklarında, araştırmadıklarında gidip işte Ahmet'in, Mehmet'in ya da arkadaşının, eşin, dostunun gel sana şu kadar ver, şu kadar kazandıracağım yönlendirmesiyle kaybedenler için çok üzülüyorum ama e, maalesef dediğim gibi bu kaçınılmaz bir son, bilmediğiniz bir şeye para yatırmamalısınız.
Bunun yasal bir zemini var mı hocam?
Evet, bu da güzel bir soru Gökhan Bey'e teşekkür ediyorum. E, son, özellikle son üç aydır e, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Hem TÜBİTAK hem Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası işbirliğiyle resmi gazetede yayınlandı bu bu arada. Türkiye'nin kripto para çalışmalarının başlatıldığı resmi gazetede yayınlandı.
Ha, güzel.
Kitabımızda da belirtmiştim bunu. Bu çok güzel bir gelişme. Ne zaman olacağıyla ilgili hiçbir fikrimiz yok ama son çok sıcak bir gündemden de bahsetmek istiyorum bu konu kapsamında. Son bir hafta on gün içerisinde Maliye Bakanlığı ve MASAK Türkiye'deki bütün kripto para borsalarındaki kripto para kullanıcılarının bütün kayıtlarını, verilerini onlardan talep etti. Bu bizim için çok güzel bir şey. Bu şu anlama geliyor. Kripto parayı, yani aslında devletin para demediği bir metayı
Kabul etmiş oldu.
sadece kullanıcı bilgilerini istedi. Şunu söylediler, kullanıcı bilgilerini istiyoruz dediler. Ve iki gün önce okuduğum bir haberde Türkiye'nin en büyük borsalarından birinde
İşlem mi gördü?
hacizlik, hacizi olan bir kişinin kripto para borsasında hesabı var. Bakın çok ince bir şey. Bu, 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 bu bir şeydir. Bu arada bu bir emsaldir. E, hacizi olan bir kişinin kripto para borsasındaki kripto para varlığına el konuldu.
Kripto e, varlığına el konuldu. Para diyorum ama tabii ki devletimiz para demiyor. Birçok devlet para demiyor. Oradaki o varlığına el konuldu. Bu bir şeydir, e, emsaldir. Bakalım devamı nasıl gelecek? E, bu bağlamda şöyle de söyleyeyim. Ben e, devletimizin bu konuda bir regülasyon yapmasını çok arzuluyorum. E, takdir edersiniz ki ben de bu sektörde e, bir şeyler yapmaya çalışan birisi olarak ben de statümü böylelikle kazanmak istiyorum. E, ben bu sektörde bir şeyler yapmak istiyorum, bir eğitim, e, insanları bilinçlendirme noktasında bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer devletimiz bu konuyu da e, bir düzenleme yaparsa ve yasal zeminini oluşturursa ben de orada e, yasal olarak e, kendi statümü, kendi kariyerimi e, kullanmış olacağım. Benim için güzel bir şey olacak.
Yani burası yayınlansın mı çok önemli değil de e, kendim merak ettiğim bir soru da. Şimdi adamın dışarıya borcu var.
Buyur abi.
Herkese borcu var ama kripto paraları var.
Evet.
Bunu devlet gerçekten el koyabiliyor mu? Veya aldığı bunu satabiliyor mu?
Şimdi, şimdi bu bu çok hassas bir nokta.
Çevirebiliyor mu bunu?
Bu e, bu e, devletimizin ilgili birimleriyle borsaların arasındaki ilişkiyle e, alakalı bir durum. Şimdi e, kesinlikle bunu varsayım olarak konuşuyorum. Bu herhangi bir e, bir yasa değildir ya da bir düzenleme kapsamında bir şey değildir. Bu benim fikrimdir. Bir varsayım. E, kurum borsaya şunu söyleyebilir. Bu kişide şu miktarda X coin var ancak bu kişinin Maliye Bakanlığı, Vergi Dairesi'ne ya şuraya buraya bir borcu var. Bu borcuna istinaden buradaki kripto varlığına el koyulmasını e, istiyoruz. El koyulmasını emrediyoruz ya da el koyulmasını e, dilekçeyle sizin tarafınıza iletiyoruz gibi bir şey söyleyebilir belki de. Bilmiyorum, yine bu benim yorumum. Bu olabilir mi? Olabilir. Ve hatta devamında şöyle de diyebilir. Kripto para borsasına, borsanın yöneticilerine, ilgili departmana şunu söyleyebilir. Bunun Türk lirasına çevrilip bu borcun karşılığında bu varlığın, paranın tarafımıza aktarılmasını talep ediyoruz da diyebilir yarın bir gün. Yani Gökhan Bey, burada kilit nokta borsalar. Çünkü dijital varlığınızı neticede Türk parasına çevireceksiniz, değil mi? Türk parasına çevirmek için eninde sonunda bunu borsaya atmak zorundasınız. Ve burada bütün borsalar aslında bu işin çıkış kapısı olduğu için devletimiz burada çok yerinde bir fikrimce çok yerinde bir hamle yaparak bütün borsalarla iletişime geçip onlarla bir önlem alma çabasına girmiştir. Son derece yerindedir. Umuyorum ki çok iyi bir şey olur. Çok güzel düzenlemeler olur ve ben kripto paranın hayatımızda olmasını istiyorum. Resmi statüde de hayatımızda olmasını çok istiyorum. Bu yeni dünya, bu yeni bir teknoloji. Biz bunu yakalamak zorundayız. E, devletimizin bu çalışmaları devam ediyor. Heyecanla bekliyoruz.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi çok aydınlattınız.
Sağ olun. Estağfurullah, sağ olun.